Doğayla iç içe olmayı seven, konfordan da vazgeçemeyenlerin ortak noktası karavanlar. Karavan severlerin bir araya gele- geldiği fuar İstanbul'da kapılarını açtı.
Çeşit çeşit taşınabilir evler, birbirinden farklı model karavanlar. Doğa tutkusunu konforla birleştirenler bu fuarda buluştu. Karavan fuarı İstanbul TÜYAP'ta başladı. Fuara ilgi yoğundu.
Daha yeni başladık bakmaya doğrusu da. Daha gezecek çok yerlerimiz var. Görecek çok değişik, özellikle e, bu uzay meki, uzay şeyini andırıyor. Çok hoşumuza gitti. Güzel.
Biz kampçıyız aslında. Daha çok kamp işiyle uğraşıyoruz. Ama tabii şimdi biraz daha çocuktan sonra e, bir level atlama ihtiyacı hissettik.
Fuarda tiny house yani mobil evlere de ilgi vardı. Kaldığı binaları güvenli bulmayan birçok kişi yaşamlarını artık bu küçük alanlara sığdırıyor.
Tiny House'larda da ortalama bir milyon sekiz yüz, bir milyon, bir milyon iki yüz bandında bütün her şeyiyle on metrelik e, şu an satışta olan tiny house'larımız var.
Bugün fuarımızın beşinci günü, e, cumartesi günü fuar başlamıştı. Çok ciddi bir yoğunluk var, çok ciddi bir talep var. Biz de şu anda e, fuarın iki üç tarafında standları olan bir firmayız. Şu an gördüğünüz gibi çok şık, çok güzel bir tiny house'un içerisindeyiz. Bir ailenin e, bütün ihtiyaçlarını gören her şey artık bir tiny house'un içerisinde var. E, gördüğünüz gibi bir artı bir, iki artı bir, içinde mutfağı, banyosu, salonu, bütün ihtiyaçları karşılayacak farklı farklı seçeneklerde altı metre, yedi metre, sekiz metre, dokuz metre, on metre gibi tiny house'lar bulunmakta.
Kaç kişi kalabilir peki bu?
Ee, burada yine seçenekler var. Ee, dört kişilik bir ailede kalabilir, beş kişilik de kalabilir, üç kişilik de kalabilir. Bu tarz şu an tiny house'lar var. Biz şirket olarak aslında e, İstanbul'un hemen yanı başında e, Çatalca'da, Vize'de, İğneada'da, Demirköy'de e, tiny house'ların koyulduğu hobi bahçeler üreten, bu işi en üst segmentte yapan firmayız. Oralarda e, rahatlıkla betonarme yapının içerisinde, önümüzde bir deprem süreci de var. İstanbul'un böyle bir gerçeği var. Yine çarpık yapılaşma, betonarme yapının içerisinde bir bıkkınlık, insanlar kendilerini doğaya atmak istiyor. Biz de bu anlamda İstanbul'un hemen yanı başında, doğanın içerisinde, ormanların içerisinde yedi yirmi dört güvenliği olan, altyapısı, pis suyu, temiz suyu, etrafı panel çitlerle çevrili çocuk oyun parkları, havuzuyla huzurlu, keyifli yaşam alanları yapıyoruz. Onların içerisine de misafirlerimiz geliyor, böyle ihtiyaçlarını karşılayan tiny house'larını da koyuyorlar. Çok keyifli, huzurlu bir yaşam sürüyorlar.
Artık minimalist yaşamın da arttığını söylemeli miyiz?
Evet, e, yani hayat koşulları artık buna zorluyor. E, şu anda e, hem daire fiyatlarının çok yüksek olması, bir de tiny house'ların şöyle bir özelliği var. Tiny house'lar trafiğe tabi ürünler, imara tabi ürünler değil. Buralarda da e, misafirlerimiz e, dikkat etmeleri gerekiyor. Bunları kurumsal firmalardan almaları gerekiyor. Genelde e, suistimal edilebilir. Bazı duyduğumuz kadarıyla işte üst kısımları tiny house'a benziyor ama altında şasisi, e, plakası, ruhsatı olmayan ürünleri de biraz daha uyguna e, sunduklarında belki e, vatandaş onu çok algılayamıyor. Ama tiny house'lar trafiğe tabi, ruhsatlı, plakalı, şaseli, tıpkı arabalarımız gibi ürünler. Buralara dikkat etmeliyiz. Bu çerçevede ürün aldığımızda kendi arazimize rahatlıkla koyabiliriz.
Peki bungalovdan farkı nedir tiny house'un?
Bungalov sabit bir ürün, trafiğe tabi bir ürün değil, ruhsata tabi bir ürün. Onlar sabit ürünler. Tiny house'larla onların arasındaki özellik bu. Tiny house'lar dediğim gibi ruhsatlı, plakalı, trafiğe tabi ürünler.
Taşınabilir, insanlar başka yerden, şehrin başka bir bölgesine gidebilir.
Taşınabilir. Tabii tabii bu, evet, yani bunlar biraz daha büyük ürünler olduğundan dolayı kendi arabalarımızın kapasiteleri ona yetmiyor ama büyük araçlar, çekicilerle rahatlıkla istediğimiz yere götürülüp getirilebilen ürün grupları.
Peki sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, çok keyifli bir ortam. Fuarda birçok seçenek var. Ee, yine bizim şirketimizin birçok seçenekleri var. Ee, diğer firmaların bütün e, İstanbul halkını, bütün Türkiye'yi fuarımıza bekliyoruz. Çok keyifli bir ortam. Bu fırsatlarda, fuarlarda çok ciddi indirimler de yapılıyor şu anda. Fuara özel, bizlerin de e, fiyat aralıkları mesela fuarda şu anda sekiz yüz bin lirayla e, bir milyon iki yüz bin, bir buçuk milyon bantlarında değişken e, ürün grupları var. E, fuardan, normalde fuardan sonra üç yüz dört yüz bin lira daha pahalı olan ürün grupları fuara özel şu an hem diğer firmalarda hem bizlerde ciddi indirimler var. Vatandaşlarımızın bundan yararlanması iyi olur diye düşünüyorum.
A T V'ye özel bir indirim var mı?
<laughs> Size de var. A T V'ye, tüm vatandaşlarımıza şu anda çok güzel kampanyalar, çok güzel seçenekler var.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz bize bu fırsatı verdiğiniz için.